Seyfettin Karadayı, Türk sinemasının altın yıllarına damgasını vuran, sahnede ruhundan birer parça bırakan ve her rolünde izleyiciyi derinden etkileyen bir oyuncuydu. Onun sinemaya adım attığı ilk andan itibaren ekranda sadece bir karakteri oynamadı. Her defasında insanlık hallerinin en derinlerine inmeyi başardı. Sinema onun için sadece bir meslek değil, bir yaşam biçimi, bir duygular dünyasına açılan kapıydı. Seyfettin Karadayı, Yeşilçam'ın ve Türk sinemasının en özlenen, en samimi ve en içten oyuncularından biriydi. Onun adı belki de büyük bir kalabalığın arasında kaybolmuş gibi görünebilir. Ama sinemaya kattığı değer ve her karakterin ardındaki insanlık onu asla unutulmaz kıldı. 1930'ların sonunda İstanbul'un yoksul mahallelerinden birinde dünyaya gelen Seyfettin Karadayı, hayata bir mücadeleyle başladı. Çocukluğu zorluklarla, belki de birçok insanın görmediği şekilde bir kırılganlıkla geçti. O dönemin İstanbul'unda insanın hayatına dair öğrenebileceği en önemli şeylerden biri, insanın yalnızca dışıyla değil, ruhuyla da var olması gerektiğiydi. Karadayı, çocukluk yıllarında sinemaya olan ilgisini fark ettiğinde, bu ilgisi onu sadece bir göz zevki olarak değil, kalp ve ruh yolu olarak da büyüleyecekti. Sinema ona sadece bir eğlence değil, insanın içindeki derinlikleri keşfetme, duygusal katmanlarını bir bir keşfetme şansı sunuyordu. Gençlik yıllarında tiyatroya olan ilgisi onu profesyonel oyunculuk hayatına hazırladı. Ama sinema ona adeta bir kimlik, bir varoluş biçimi sunmuştu. Seyfettin Karadayı'nın sinemaya adım atışı büyük zorluklar, belirsizlikler ve yalnızlıklar arasında şekillendi. Genç yaşta sinema salonlarının köşelerinde başlayan serüveni ona azim, kararlılık ve en önemlisi insanı anlama yeteneği kazandırdı. İçindeki boşluğu sinemayla doldurdu. Sinema ona yalnızca ekrandaki ışıklarda parlamanın değil, bir insanın en derin duygusal dünyasına, kalbine ve ruhuna inebilmenin kapılarını açtı. Seyfettin Karadayı, Yeşilçam'ın parlak yıllarının ötesinde Türk sinemasının özüdür. O, başrol oyuncularının gölgesinde kalmayı tercih etti. Ancak her bir karakteriyle, her bir rolüyle Yeşilçam'ın büyülü dünyasına derinlik katan bir sanatçıydı. Sinemada ne zaman yer aldıysa oynadığı her karakterin içine kalbini ve ruhunu katmayı başardı. Onun oyunculuğu gösterişten ve süsten arınmış, hep doğal ve içtendi. Seyfettin Karadayı'nın her sahnede izleyicisine sunduğu şey, bir başka insanın hayatını, acılarını, sevinçlerini, kırılganlıklarını ama en önemlisi o insanın duygusal gerçeğini anlamaya çalışmaktı.
Her rolünde yalnızca bir figür ya da karakter yaratmakla kalmaz, o karakterin içindeki gerçekliği, insanın o anki duygusal durumunu ve ruh halini izleyiciye hissettirmeyi başarırdı. Karadayı bazen bir baba, bazen bir dost, bazen de kaybolmuş bir insan olarak karşımıza çıkmıştı. Ama her defasında rolünü derinlemesine hissediyor, adeta o karakterin içine adım atıyordu. Seyfettin Karadayı'nın sinemadaki varlığı, izleyicinin sadece gözünü değil, kalbini ve ruhunu da etkiliyordu. Onun sahneye adım atışı adeta bir duygusal yolculuğa çıkma arzusuydu. Her karakter bir insanın iç yolculuğuydu, bir hayatın izlediği yoldu ve Karadayı bu yolu her zaman en derin şekilde hissetmişti. Yıllar geçtikçe Karadayı sadece bir yan karakter oyuncusu değil, sinemanın duygusal derinliğine katkı sunan bir sanatçı olarak hatırlanır oldu. Onun oyunculuğunda rolün her zerresinde bir insanın kırılganlıkları, hayal kırıklıkları ve sevinçleri vardı. Seyfettin Karadayı'nın filmlerini izlerken bazen güler, bazen de içindeki acıyı hissederdiniz. Çünkü onun her rolü gerçeğin, hayatın ve insanın bir parçasıydı. Kimi zaman güldürürken derin bir hüzün de bırakırdı. O hem dramaların hem de komedilerin en derin noktalarına dokunmayı başarıyor, her iki türde de eşsiz bir duygu yoğunluğu yaratıyordu. Seyfettin Karadayı'nın Yeşilçam'daki varlığı zamanla izleyicinin hafızasında unutulmaz bir yer edindi. Onun performansları sadece sahneye koyduğu bir sanat eseri değil, insanın tüm duygusal karmaşasını anlatan bir yolculuktu. O sadece bir oyuncu değil, bir anlatıcıydı. Karakterlerinin duygularını o kadar derinlemesine aktarıyordu ki, izleyici bir anlığına o karaktere bürünmüş hissediyordu. Karadayı sinemanın bu en derin halini her zaman mütevazı bir şekilde yaşadı. Sinemadaki başarıları ona dışarıdan takdir, ödüller getirebilirken o bu takdirleri halkın gönlünde kazandığı yerle ölçüyordu. Onun en büyük ödülü kalbinin derinliklerine kadar dokunduğu izleyicilerin gönlünde bulduğu saygıydı. Seyfettin Karadayı film kariyerinde birçok önemli yapımda yer aldı. Ama onun geriye bıraktığı miras yalnızca sayısız film ve sahneden oluşan bir filmografi değil, aynı zamanda Türk sinemasına kattığı duygusal zenginlikti. O, her sahnede izleyicisini bir adım daha içeri almayı, her karakterde o insanın derinliklerini anlatmayı başardı. Yıllar geçse de Seyfettin Karadayı'nın oyunculuğunun yankıları Türk sinemasının duygusal yapısının temel taşlarından biri olarak hep kalacaktır.
Ve belki de Seyfettin Karadayı'nın gerçek anlamda en büyük başarısı, bir zamanlar sinemada izlediğimiz her sahnede o anı yaşayan bir insanı görmekti. Onun sineması sadece bir karakterin öyküsünü anlatmazdı. O, bir insanın tüm yaşama dair duygusal yolculuğunu, sevincini, acısını ve en önemlisi umudunu birleştirirdi. Her defasında Karadayı sinemaya olan sevgisini bir hayatı anlamaya, bir insanı daha yakından tanımaya dönüştürerek hep hatırlanacaktır. Seyfettin Karadayı'nın anısı Yeşilçam'ın ışığı sönse de kararmayacaktır. Onun bıraktığı iz Türk sinemasının en derin ve en duygusal izlerinden biridir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.